Arkadaşlar merhaba. 8. sınıf basit olayların olma olasılığı yani olasılık konusunun kazanım testiyle karşınızdayım. Hemen de başladık. Çift rakamların her biri ayrı ayrı eş kartlara yazılıp bir torbaya atılıyor. Rastgele seçilen bir kartta yazılabilecek sayıların tamamı aşağıdakilerin hangisine verilmiştir diye soruyor. Burada ne lazım bizim için? Çift kartlar diyor değil mi? Çift kartlar yani çift rakamlar diyor. O zaman cevabımız ne olmuş oluyor bizim? B şıkkı olmuş oluyor. Neden? Çünkü mesela burada sıfırlar yok. 0 bir çift sayı rakamdır. Gitti. Burada 10 var. 10 bir rakam mıdır? Değildir. Rakamlar sıfırdan başlayıp 9'da bitiyordu. O yüzden buradaki 10'da alamayız. Cevabımız Bursa olmuş oldu. Geldik ikinci soruya. İkinci soruda hangisi kaç tanesi doğrudur diye soruyor. Bir zar atıldığında çift sayı gelme olasılığı ile 3 gelme olasılığı birbirine eşittir diyor. Çift gelme olasılığı neydi bizim için? 2 gelebilir, 4 gelebilir, 6 gelebilir. Yani 3 bölü 6. Zarda 6 tane sayı olduğu için sadeleştirsek 1 bölü 2. 3 gelme olasılığı 3 bölü 6 yapmıyoruz. 1 bölü 6 yapıyoruz. Yani 3 bir tane sayı bizim için aslında. O yüzden ne yapıyoruz? Yukarı 1 yazıyoruz. Sadece 3. Mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6 diyoruz ya bu şekilde. Burada sadece 3 gelmesini istiyorsa yani bir tane sayı gelmesini istiyor. O yüzden 1 bölü 6. O zaman birincisi doğru mu? Yanlış. Yani ikinci soruya. Aylardan rastgele seçilen bir ayın N ile başlama olasılığı H ile başlama olasılığından daha fazladır diye soruyor. N ile başlayan ve H ile başlayan ayları yazalım ilk önce. Ocak, Şubat, Mart, Nisan var. Mayıs, Haziran var. Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım. Başka da yok herhalde. Daha fazladır diyor. Fazla oldu mu? Olmadı. Çünkü birbirlerine eşit oldu. O yüzden burada ne oldu bizim için? Yanlış olmuş oldu. Geldik üçüncü soruya. Alfabemizde rastgele seçilen bir harfin sesli olma olasılığı sessiz olma olasılığından daha azdır diyor. Bu doğru. Neden? Çünkü alfabemizde sessiz harfler daha fazladır. Sesli harfler daha azdır. O yüzden sesli harf seçtiğimizde daha az bir olasılık olmuş olur. Bu doğru oldu. 5'i çürük olan 10 elma arasında rastgele seçilen bir elmanın çürük ve sağlam olma olasılığı eşittir. Bu da doğru. Neden? 5'i çürükse ve 10 tane elma varsa 5'i de sağlamdır değil mi? Yani çürük ve sağlam sayısı birbirine eşit. O yüzden ne olmuş olur? Bunun olma olasılığı zaten bunun olma olasılığı da birbirlerine eşit olmuş olur. Cevabımız ne oldu o yüzden? Bursa olmuş oldu. Geldik üçüncü sorumuza. Sınıf başkanı için rastgele bir kişi seçilecektir. Seçilen kişiyle aşağıdaki hangisi yanlıştır diye soruyor. Bakalım hemen.
Ne diyor? Kız olma ve erkek olma olasılıkları eşit değildir diyor. Bakalım kaç tane kız var toplam? 13 tane var. Kaç tane erkek var? 15 tane var. Eşit mi? Değil. O yüzden bu A şıkkı ne olmuş oluyor? Eşit değildir dediği için doğru olmuş oluyor. Gözlüklü ve gözlüksüz olma olasılıkları eşittir. Gözlüklü şöyle bakacağız ve gözlüksüze bu şekilde bakacağız. Gözlüklü 8 6 daha 14. Gözlüksüz 9 5 daha 14. Birbirine eşit mi? Eşit. Doğru o zaman bu da. Kız olma olasılığı gözlüklü erkek olma olasılığından daha azdır diyor. Kız kaç tane vardı? 13 tane vardı. Bunu bulmuştuk. 13 yazıyoruz buraya. Gözlüklü erkek. Gözlüklü erkek sayısı 6 tane öğrenci var. Daha az mı? Hayır. Daha fazla aslında. Bu yanlış. Ama yine biz değeri kontrol edelim. Gözlüksüz erkek olma olasılığı gözlüklü kız olma olasılığından daha fazladır. Gözlüksüz erkek kaç tane var? 9 tane var. Gözlüklü kız kaç tane var? 8 tane var. Fazla mı? Fazla. Bu da doğru. O yüzden cevabımız ne oldu? C şıkkı olmuş oldu. Gelelim dördüncü sorumuza. Bir çift zar atıldığında olası durumlar sayısı kaçtır diyor. Çift dediği için iki tane zar atıyoruz. Bir tanesinde 6 tane gelebiliyordu. Farklı durum 1, 2, 4, 5, 6. Diğerinde 6 tane geliyor. O yüzden ne yapıyoruz? Biz bunları çarpıyoruz. Cevabımız ne olmuş oluyor bizim için? 36 olmuş oluyor. Neyi çarpıyoruz aslında? Mesela 1'e 1 gelebilir değil mi? 1'e 2, 1'e 3, 1'e 4, 1'e 5, 1'e 6. Aynı şekilde 2 içinde geçerli. Aynı şekilde 3 içinde, 4 içinde, 5 içinde, 6 içinde. Toplam 6 farklı durum var. 6 tane de burada oluştu. O yüzden 6 ile 6'yı çarpıyoruz. Cevabımız 36 olmuş oluyor. Geldik 5. sorumuza. Bir zar atıldığında üstüne 10'dan küçük bir sayı gelme olasılığı diyor. Bütün zardaki sayılar zaten hepsi 10'dan küçük değil mi? Evet. O yüzden buradaki nasıl bir olay? Kesin olay. Yani 10'dan büyük bir sayı kesinlikle gelmez. O yüzden 10'dan küçük olduğu için kesin dedik. Marmara bölgesinde rastgele seçilen birinin Ankara. Ankara Marmara bölgesinde mi? Hayır. O zaman burası ne olacak? İmkansız olay olmuş olacak. O yüzden cevabımız ne oldu? Bursa olmuş oldu. Geldik 6. soruya. Zeynep, Serkan, Adem, Murat, Tuğçe, Ayşe ve Azra arasında rastgele bir kişi seçilecektir. Seçilen kişinin adında A harfi bulunma olasılığı kaçtır diyor. Toplam kaç kişi var burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kişi var. A harfi Zeynep'te A var mı? Yok. Serkan'da var mı? Var. Adem'de var. Murat'ta var. Ayşe'de var ve Azra'da var. Kaç kişi de oldu? 1, 2, 3, 4, 5 kişi de olduğu için cevabımız 5 bölü 7 olmuş oldu. Evet, devam ediyoruz. 90 sayfalık bir kitapta rastgele açılan bir sayfanın tam kare sayı olma olasılığı kaçtır diyor, soruyor. Olasılık nasıl yapıyorduk? İstenen durumu yukarı yazıyorduk.
Tüm durumu da aşağı yazıyorduk. Tüm durum zaten buradan belli en başta 90 sayfamız varmış. İstenen durum neymiş? Tam kare olması. 90'a kadar hangi sayılar tam kare? 1 var. 2'nin karesi 4 var. 3'ün karesi 9 var. 4'ün karesi 16. 5'in karesi 25. 6'nın karesinden 36, 7'nin karesinden 49, 8'in karesinden 64, 9'un karesinden 81, 10'un karesi 100 oldu. Geçti. Kaç tane sayı var burada? 9 tane sayı var. 9 bölü 90 olmuş oldu. Ne yapacağız bunu? Sadeleştireceğiz. 9'a böldüğümüzde cevabımız ne olmuş oluyor bizim için? 1 bölü 10 olmuş oluyor. Geldik 8. sorumuza. Sadece kırmızı ve mavi kalemlerin bulunduğu bir kalem kutusunda toplam 24 kalem vardır. Bu kalem kutusundan rastgele seçilen bir kalemin mavi olması 1 bölü 3 demiş. Kaç tane kırmızı kalem vardır? Kaç tane kırmızı sorduğu için biz kırmızıya x diyelim. Şöyle yapalım. Kırmızı ve mavi. Kırmızı seçim olasılığını kırmızı x tane var dedik. O zaman mavi ne olur? Toplam 24 olması için 24 eksi x olur değil mi? Mavi seçim olasılığı 1 bölü 3 de vermiş. Mavi seçim olasılığı yani istenen durum 24 eksi x. Mavi bölü toplam. Toplam kaç tane vardı? 24 tane vardı. Bu neye eşitmiş? 1 bölü 3 eşitmiş. Buradan artık çözeceğiz. İçler dışlar yapalım ilk önce. Ya da şunu yapalım mı? Bak şurada çok güzel bir sadeleşme var. Bu şekilde sadeleşme yapabiliriz. Eşitliğin diğer tarafında aynı sırada sadeleştirme olur. 3'ü 3'e böldük 1. 24'ü 3'e böldük 8. Bu soruda size bayağı bir hız kazandırır. Sınavda da hız kazandırır tabii ki. 1 ile bir şey çarparsak yine kendisi. Burada 8 kere 1 kaç yapar? 8. Eksi x'i bu tarafa, 8'i bu tarafa atalım. Eksi 8 oldu. X de geçin artı x oldu. Çıkarttık. 16 kalmış oldu. Cevabımızı x demiştik zaten biz kırmızıya. Cevabımız ne oldu bizim için? 16 olmuş oldu. Gel 9. soruya. Sadece bir seçeneğin doğru olduğu 4 seçenekte çoktan seçmeli bir soruda Volkan'ın rastgele bir seçeneği işaretliyor. Volkan'ın doğru cevabı işaretlememe olasılığını sormuş bize. İşaretlememe olasılığını sormuş. 4 tane şık var değil mi? Yani A, B, C, D, D 4 tane şık olsun mesela. Ya o zaman tüm durum 4 tane var. Bir tanesi doğru. Mesela A doğru olsun. O zaman doğru olmayanlar hangileri burada? B, C, D. Yani 3 tane şık olmuş oluyor. Bunun yüzdelerini sorduğu için paydamızı 100 yapmak için ne yapıyoruz? Bu şekilde genişletiyoruz. 100 olacak şekilde paydamızı. 25 çarpı 3 75. O yüzden cevabımız ne oldu bizim için? %75 olmuş oldu. Geldik 10. sorumuza. 30'dan küçük asal sayılar eş toplara yazılı bir torbaya atılıyor. Torbadan rastgele bir top seçiliyor. Seçilen topun üzerine çift sayı veya 20'den büyük bir sayı olma olasılığı kaçtır diye sormuş.
30'dan küçük asal sayıları yazalım. Ne var? 2, 3, 5, 7, 9 var mı? Tabii ki hayır. Çünkü 3'e bölünüyor. 11, 13, 17, 19, 23, 25 yok, 27 yok, 29 var. Kaç tane sayı oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane oldu. Ne diyor benim için? Çift sayı veya 20'den büyük bir sayı olması. Çift sayı, o zaman işaretleyelim hemen. Burada hangisi çift sayı? 2 var çift sayı olarak sadece. Zaten tek asal sayımız bizim çift asal sayımız 2 idi. Neydi istiyor bir de? 20'den büyük. 20'den büyük 23 ve 29 var. Toplam kaç tane sayım oldu benim için? 3 tane olmuş oldu. O yüzden cevabım ne oluyor? 3 bölü 10 olmuş oldu. Geçtik 11'e. Bir sınıftaki kız öğrencilerin sayısı erkek öğrencilerin sayısının 2 katıdır. Kız ve erkek, hemen bunu söyleyebiliriz. Ne demiş? Erkeklere x dersek kızlar ne olmuş? 2x oluyormuş. Bu sınıfa 4 kız öğrenci daha gelince ne olur? 2x artı 4 olur. Rastgele seçilen birinin kız olması 3 bölü 4'müş. Buna göre başlangıçtaki kız sayısını, yani biz 2x soruyor, dikkat. Yani x'i bulup direkt işaretlerseniz burada yanlış olur. Burada bak sorunun sonunda neyi sorduğunu özellikle yazıyorum. Şimdi toplam kaç kişi oldu sınıfta ilk önce son durumda? 2x x daha 3x oldu ve 4 oldu değil mi? Yani tüm durum bizim için 3x artı 4. Bu ne, kız olma olasılığını söylemişti burada. Burada ne yazıyorum o yüzden? 2x artı 4 yazıyorum. Bunu da 3 bölü 4, 3 bölü 4'e eşit olduğunu soruda vermiştim. İçler dışlar yapıyorum. 4 kere 2 8x, 4 kere 2x, 4 kere 4 16, 3 kere 3x 9x, 3 kere 4 12. X'leri sağda toplayayım. 8x'i bu tarafa atarsam eksi 8x. 16 burada duruyor. Artı 12 bu tarafa attım. Eksi 12. Çıkarttım. 4 kaldı. Burada ne kaldı? X eşittir. Burada sadece 1x kaldığı için 12 1 yazmadım. Direkt x eşittir 4 yazdım. X 4'e eşitmiş. Gidip burada 4 işaretlersiniz işte burada yanlış olmuş oluyor. Başlangıçtaki kız sayısına bize demiş 2x demiştik. O yüzden cevabımız ne oluyor? 2 çarpı 4'ten 8 olmuş oluyor. Özellikle bakın soruda ne sorduğunu mutlaka sonuna yazın ki burayı karıştırmayın. Yani soruyu aslında doğru çözüp yanlışlıkla işaretleyebilirsiniz. Bir paraşütçü şekildeki gibi dairesel iniş bölgesinin herhangi bir noktasına inmiştir. Paraşütçü renkli bölgeye inme olasılığı kaçtır? Yine ne yapacağız? İstenen durum bölü tüm durum. Tüm durumu hesaplayalım. Hatırlarsanız dairenin alanı var burada. Dairenin alanı neydi? Pi r kareydi hatırlarsanız. Buradaki büyük dairenin alanında R'miz kaç? 2. 2'nin karesi ne olur? Şöyle yazalım. 4 olur. 4 pi yani. Bütün bizim istediğimiz tüm durum 4 pi. Yani paydamız 4 pi olacak. Bunu yazdık.
Daha sonra ne yapmamız lazım? Şu içeri kısmı bulup çıkartmamız lazım. Çünkü dışarı kısmı istiyor bizden. İçeri kısmı R'si kaçmış? 1'miş. O zaman pi çarpı 1'in karesi. Ne olur buradan? Bir tane pi çıkıyor. Yani şurası 1 pi. Tamamı 4 pi hatırlarsanız. O zaman şu taralı bölgeye ne kalmış oluyor? 3 pi kalmış oluyor. 3 pi kalmış oldu. O zaman ne oluyor? Buradaki pi'leri sadeleştirirsem cevabım ne olmuş oldu? 3 bölü 4 olarak ortaya çıkmış oldu. Evet, bu şekilde testimizi bitirmiş oluyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.